Nereden başlıyoruz?
İstanbul'da Taksim'de bomba patladı. Ee, hepimizin içi yandı. Hepimiz çok üzüldük ama e, esnaf olarak bize burada her gün bomba patlıyor. Bakın biz burada esnafız, e, Türk esnaf olarak ayakta kalmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz caddenin yüzde yetmişi, yüzde sekseni şu anda Suriyeli oldu. Bir dükkan boşalıyor. Acaba yerine e, kim açacak? Hangimizi vuracaklar? Parfümcü mü açacaklar veya başkası mı açacak? Ayakta zor, zor kalıyoruz yani. E, dükkan sahipleri üç dört kat kiralar istemeye başladı. Yani biz bu işin altından nasıl kalkacağımızı bilemiyoruz. Yani e, biz her gün yanıyoruz, her gün ölüyoruz yani burada Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun.
E, yani evet, evet, evet.
Biliyorum, sorun var biliyorum. Ee, halledeceğiz bugün.
İnan, evet,
Ticaret Sanayi Odası'nda açıklama yaptım. Bütün oradaki üyelere, yönetim kurulu üyelerine de açıklama yaptım.
evet, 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 evet. Çok teşekkür ederiz size.
İnşallah iki yıllık bir süre içinde biz gereğini yapacağız.
Ben burada, evet bakın yıllardır esnafım, bir tane Türk'ün boşaltıp da geri yerine Türk'ün gör- açtığını görmedim.
Evet, evet.
Bir tek Türk yani açıp da bir tanesi boşaltıyor, yerine bir Suriyeli açıyor. Yerine bir Suriyeli yani.
Evet, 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 evet.
Bu iş artık dayanılmaz dereceye geldi.
Çözeceğiz inşallah.
Sizlere çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, sağ olun Genel Başkanım.
Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.
Teş, e, şeref verdiniz.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun efendim.
Sağ olun efendim.
Memleketimize.
Sağ, sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş, ilk önce memleketimize hoş geldiniz. İlk memleket olarak on yıldan beri, on iki yıldan beri omzumuza çok ağır bir yük bıraktılar.
Evet.
Biz memleket olarak çok rahatsızız.
Evet.
Hiçbir şekilde yani memleket artık demografik yapısı olarak değişti. Kültürel yapısı değişti.
Evet.
Göç veriyoruz. Göç vermeye başladık.
Evet.
Sesimizi duyan yok.
Evet.
Çocuklarımız eğitim alamıyor. Eğitim yetmiyor. Çok okullarda Suriyeli sayısı Türk sayısını geçti.
Evet. Evet.
Hastaneden fırsat alamıyoruz.
Evet.
Yani şehir elden gidiyor. Bu yükü artık bu şehir kaldıramıyor. Bu memleket kaldırmıyor.
Doğrudur, doğrudur.
Biz buna bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Burada çeteleşmeler başladı. Bu gördüğünüz caddede bundan bir ay önce pompalı tüfekle birbirlerine sıktılar.
Evet. Öyle mi?
Burada gasplar başladı.
Evet.
Burada birbirine çökmeler başladı.
Evet, evet.
Uyuşturucu yaşı on bir on ikiye düştü. Uyuşturucu kullanımı çoğalmaya başladı.
Evet.
Güvenlik sıkıntımız var, kültürel yapı sıkıntımız var, demografik yapı sıkıntımız var.
Var, var, var.
Ama ne yazık ki burayı kimse kayla almıyor. Nasıl altı ay buraya bombalar düşündüğünde kimse sahipsiz bıraktıysa şu an yine aynı şekilde sahipsiz bırakılıyoruz.
Evet. Kendinizi sahipsiz hissetmeyin, çözeceğiz.
Hissetmiyoruz ama on yıldan beri bu yük bizim omzumuza çok büyük ağır geldi artık.
Çözeceğiz ama. Evet. Biliyorum. Çok çok büyük bir doğru, haklısınız, haklısınız.
Taşıyamıyoruz yani. Yarın burada sosyal kültürel bir çatışma an meselesi.
Evet, öyle. Çok tehlikeli olur.
Çok tehlikeli bir şekilde gidiyor.
Çok tehlikeli, tabii.
Gençlerimiz işsiz.
Evet, evet, öyle, öyle, öyle maalesef.
İşsiz gençlerimiz. Benim oğlum yirmi iki yaşında paramedik, paramedik mezunu, işsiz.
Evet. Evet. Yine de moralimizi bozmayalım.
Yok, moralimizi bozmuyoruz.
Tamam.
Hep birlikte inşallah el ele verip bu durumdan kurtulacağız inşallah.
İnşallah düzelteceğiz. El ele, el ele. İnşallah, inşallah.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Aileye selam söyleyin.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Kaç tavuk satıyorsunuz bir günde? Patron kaç tavuk satıyor?
كم وحدة عم ببيعوا كل يوم؟ كم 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 وحدة كم tavuk؟
Kilo, kilo.
Kaç kadar yani?
yüz elli. خمسين elli altmış tane günde olabilir.
altmış tane satıyor.
Evet, olabilir.
Evet, Suriyeli arkadaşlarımız.
أنتم حضرتك من سوريا؟ حضرتك من سوريا؟ من سوريا نعم.
Evet. Hayırlı işler diliyorum.
İnşallah.
Başkan patronları burada.
Hoşça kalın. Tamam. Patron nerede? Teşekkür ederim.
Oturuyoruz. K P S S öğrencisiyim. Bizim köyde e, internet yok. Ders çalışmakta zorluk çekiyoruz.
Evet.
Tablet, bilgisayar falan da yok. Buna bir sorun, bir de bir kütüphane falan olursa bizim köye.
Ee, köy,
Hangi köy?
Kızılkent.
ee, şöyle, muhtarla konuşun.
En
Ee, telefonunu alsınlar. Hangi kitapları istiyorsanız o kitapları da bize söyleyin. Ee, o kitap veya konu itibariyle kitapları söylerseniz.
muhatabımız beyefendi.
Evet.
Ben bu il başkanıyım. Ayşecik Parkı'na uğrayın.
İl, il başkanı, Kilis il başkanı söyleyin, kitapları söyleyin.
Orada bulursunuz beni. Ne gerekiyorsa yapın.
Tamamını göndereceğim ben size.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam. Hadi hoşça kalın. Sağ olun.
كيف peki عائلتك وين عائلتك؟
والله انا عندي
أمك. Benim annem burada. نعم بسوريا. Ablam Suriye'de.
Ha, e, gidip gidip geliyor musun?
Ablam Suriye'de orada. عم تروح ليش ليش ما on yıldır ben ablamı göremiyorum diyor. ليش ما عم تروح؟ Memnun. Ben diyor, ablamı diyor, göremiyorum diyor. on yıldır diyor, onunla gideyim diyor, diyor orada. Evet.
Burada nasıl geçiniyor?
Burada ايش عم تشتغل انت هون؟ حلاق. Ben burada berberim diyor.
Berber.
Berber, berber orada. orada. İster sas sas بسوريا بتركيا كيف ان شاء الله يعني لخل
تمام، نريد نحن نريد
biz diyor, barış istiyoruz diyor. Sulh olsun geri dönmek istiyoruz diyor.
يعني ونحن ممنونين من
Evet. İran biz on yıldır buradayız diyor ama diyor barış olursa diyor biz geri dönmek istiyoruz diyor.
Biz de biz de barışı getireceğiz inşallah.
لأن bence bir صلح إذا الله يسر.
Barışı getireceğiz.
Bence إذا الله يسر كل barış بنصير والعائلات بدي تنجب أنت أختك بدك ترجع لأختك.
ان شاء الله.
İnşallah diyor. Sağ ol.
Ne hayır? Şey Haydar Bey.